Arkadaşlar hemen yerinize oturur musunuz lütfen? Rica ediyorum. Hadi. Hadi kim bu herif? Abi şu an biz de bilmiyoruz. Hayır, şu an biz de bilmiyoruz.
Kesti yayını zaten.
Hadi yerinize oturur musunuz?
Sanırım güvenlik görevlisi vuruldu.
Birazdan açıklama yapacağım. Taner,
Bir sağlık ekibi üst kata çıksın.
Hadi.
Çabuk. Ne bileyim abi ben.
Geliyorum abi.
Çıksın sağlık ekibi üst kata.
Ana ekrana ver şunu. Ne yapıyor orada? Ana ekrana ver.
Ne var?
Kemal. Kemal. Nihat.
İçinde var.
Kim ne yapıyor bu herif?
Ne yapıyor? Bir şey koyuyor. Para koyuyor.
Bomba! Bomba bu! Polis ara çabuk! Polis ara bomba!
Otur, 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 otur. Yerine otur. Setenay'ı getir abicim.
Hocam şaka mı bu ya?
Evet abi şaka.
Ev kameramanları çabuk orayı boşaltın. Kemal gelin buraya.
Setenay'ı getir. İçeri, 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 içeri abicim yürü, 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 devam et. Dur. Kamerayı al, kamerayı al.
Ama sabit o, otomatik alamam ki. Çıkmaz yerine.
Öbürü?
O olur.
Git öbürünü al, yürü. İçeri abi, oturun. Yerinize oturun. Hadi abi çabuk, çabuk, çabuk. Al, otur, otur şuraya, otur. Bütün çıkışlarda bomba var. Sakın dışarı çıkmayın.
Ne yapıyor bu ya?
Yaklaş şuna ya.
Oraya da mı bomba yerleştiriyor?
Amına kodumun psikopatı.
Tülin Hanım telefon. Telefon çalıyor Tülin Hanım. Nasıl bir şey abi o?
Buyurun. Buyurun komiserim.
Niye kimse ses çıkartmıyor?
Şu anda içeride. Evet, tüm yarışmacılar da içeride. Bir tane kameramanımız da içeride. Kapılara bir şeyler yerleştiriyor. Galiba bomba. Öyle gözüküyor. Tamam. Tamam.
Ben değil mi abi? Benim diktirdiği için.
Setenay'cığım. Al canım, çok korktun sen.
Nefes al, ağzını aç.
Biraz içirmeye çalışıyorum. Bilmem.
Merhaba. Öncelikle kısaca durumu özetleyeyim size. Bütün çıkışlarda bomba var. Bütün bombalar birbirlerine ve bu bileğimdeki alete bağlı. Eğer birileri içeri girmeye çalışırsa ya da birileri dışarı çıkmaya çalışırsa patlar. Cep telefonu bağlantım kesilirse, nabzım olağan dışı bir şekilde düşerse patlar. Son ve en önemli konu. Canlı yayını kestiğinizi biliyorum. 5 dakika içinde tekrar canlı yayına dönülecek.
Ne? Ergin Bey, 5 dakika içinde canlı yayına geçmesini istiyor. Yoksa bombaları patlatacak. Hayır, bu kadar söyledi. Başka bir şey bilmiyoruz. Tamam. Tamam.
Ya ne oluyor abi?
Yayına girecekmişiz gibi hazır olmamız
Ne diyorsun Tülin ya?
Kameramanların hepsi gittiler işte, görmediniz mi?
Biri bir ses versin.
Biri bir ses versin. Biri bir ses versin.
Niye canlı yayına girmek istiyorsun? Ya biri...
Seni çok özledim Tosunum. <laughs> Bunu sen mi yazdın Oğuz? Oğuz.
Evet.
Seni duyamıyorum. Birazcık yüksek sesle konuşur musun acaba?
Evet.
Senin adın ne? Kemal. Güzel. Bak bakalım çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Tamam. Kamerayla birlikte
Ne oluyor yukarıda?
Niye? Amca, senin ne işin var burada ya?
İçerideki adam kim?
Sen giremezsin buraya. Ferhat abi.
Ya o adam kim?
Beyefendi, beyefendi lütfen
İçerideki adam kim?
Amca giremezsin ki buraya ya.
dışarı alabilir misiniz?
Senin ne işin var
Neden kapattınız televizyonları?
Lütfen beyefendi, yasak buraya.
ama?
Açar mısınız şu televizyonu?
Lütfen dışarı çıkar mısınız beyefendi?
Ya bu bir dakika, programın sorumlusu kim ya?
Benim programın sorumlusu benim. Lütfen dışarı çıkar mısınız beyefendi?
Ya aç şu televizyonları, gözünü seveyim.
Yasak buraya.
Ya çocuklarımız içeride ne oluyor?
Ya biz her yayını nasıl alalım buraya ama amcacığım bir
Bir merak ediyorum ya.
Bir saniye.
şey...
Çıkartabilir miyim?
Kimin babası sen?
Koray'ın babasıyım. Ya bir kere gösterin Allah aşkına.
Koray gayet iyi amcacığım. Koray iyi açıklama yapacak. Lütfen yapılacak lütfen.
Ya ne olur bir kere gösterin şu televizyonu.
Beyefendi, lütfen.
Beyefendi, beyefendi sakin olun, ben polisim. Korkmayın, çocuğunuza hiçbir şey olmayacak ama lütfen siz de yardımcı olun. Herkes işini yapsın.
Ya bir kere olsun göstersinler.
Evet. Tamam, hanımefendi dışarıda.
İyiyim görmek istiyorum ya. Gözünüzü seveyim.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Amca sen bir gel ben. Gel ben anlatacağım sana.
Teşekkürler.
Gel.
Tülin Hanım, Komiser Kaan. Ergin Başkomiserim 4-5 dakika içerisinde burada olacak. Ama hemen içeriye bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Yapabilir miyiz?
Yapabilir miyiz Ferhat?
Neden buradasınız?
Sen neden buradasın?
Ben yarışmacıyım.
Ya bir şey soracağım ya. <clears throat> Siz bu yarışmadan önce böyle bir hazırlık dönemi falan geçirdiniz mi? Eve falan kapattınız mı kendinizi?
Ne yapalım böyle bir şey yok. Sadece bir yarışma.
Ben Başkomiser Ergin Hasanoğlu.
Kim pardon?
Komiser mi dedi?
Başkomiser Ergin Hasanoğlu.
Polis mi? Komiser mi dedi?
Şimdi ne oluyor orada kısaca öğrenebilir miyim?
Şimdi bakın Ergin Bey, ben canlı yayına geçilene kadar herhangi bir şey konuşmak istemiyorum.
Öncelikle şu anda kiminle görüştüğümü...
Ergin Bey, sesiniz sanki trafikteymişsiniz gibi geliyor. Öyle mi?
Öyle, trafikteyim. Birkaç dakika sonra orada olacağım. Ben gelinceye kadar bekle. Ben gelince her ne istiyorsan konuşuruz, tamam mı?
Canlı yayına geçilmesini istiyorum.
Aa, bu o kadar kolay değil. Hem buna ben karar veremem.
Biliyorum, biliyorum. Ama bunu bir şekilde halletmeniz lazım.
Tamam. Bunu gelir gelmez halledeceğim. Ama şu anda biraz sakin olup...
Şimdi kusura bakmayın Ergin Bey. Şu anda sizin vakit kazanmaya çalıştığınızı biliyorum. Ama ben de bu bombaları öylesine getirmedim yanımda. Değil mi? Eğer istediğim zaman canlı yayına geçilmezse kullanmak zorunda kalacağım. Şiş, şiş, tamam. Şiş, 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 tamam, tamam, tamam. Şiş, sessiz, sessiz.
Tamam. Tamam, sana bunu halledeceğimi söyledim ama şu anda sakin.
Hayır, tamam. Yeter bu kadar. Bak. Eğer canlı yayına geçirene kadar tek kelime daha edersen buraya gelmek zorunda kalmayacaksın.
Sevgili seyirciler, 7 gün 24 saat canlı izlenebilen ev programının stüdyosu eleme gecesinde bir silahlı saldırgan tarafından ele geçirilmiş durumda. Emniyet güçlerinden henüz bir açıklama gelmedi. Ancak saldırganın içerideki yarışmacıları öldürmekle tehdit edip canlı yayına geçirmesini istemiş olduğu söyleniyor.
Kanal bir açıklama yapmadı ancak bir güvenlik görevlisinin vurulduğuna dair iddialar var. Elimize yeni bilgiler ulaştıkça size aktarmaya devam edeceğiz.
Başkomiserim? Ne?
Ünleme dönüşen soru işaretlerini bir kenara bırakırsak pek de bir şey çözdüğün...
Anlıyorum. Anlıyorum. Hayır, henüz gelmediler.
Ünleme dönüşen soru nasıl dönüşüyor ya o soru işaretleri ünleme lazım mı?
Başkomiserim,
O ne demek abi?
tamam. Emredersiniz, tamam.
Sonra
Canlı yayına geçmeye hazır mıyız?
soru işaretleri ünleme mi dönüşüyor?
Hemen stüdyonun planlarına ihtiyacım var.
Kanal ne der?
Bir de stüdyonun bahçe kapısı dışında bir girişi var mı?
Bunu niye sormadın abi hayatta kendine?
Kamera koridorunun kapısı var bir de.
Ben ne boka yarayayım diye.
Şu üzerinde bomba olan değil mi?
Bence onu da sor.
Tamam. Planlar?
Bakayım o neye dönüşecek.
Plan.
Evet, planlar hemen.
Öyle bir plan yok.
Yemek falan aç mısınız?
Ben zamanında yollamıştım ya size Tülin Hanım. Mailde olması lazım.
Hemen.
Tamam, tamam getir hemen Yeşim.
Hepsinin çıktısını istiyorum hemen.